beş yaşında bir çocuk, zamanın en iyi aile restoranına sahip olan iki ortak ve Fredbear'ın aile lokantası. Jakeryansouthgate isimli içerik üreticisinin oluşturduğu ve devam ettirdiği fnaf animasyon serisi. Serinin adı First Night as Freddy, yani Freddy olarak ilk gece. Bu ismin hikayeyle bir alakası var mı? Hikayede Fredbear ve seksen üç ısırığı nasıl işlenecek? seksen üç ısırığı nasıl olacak? Bu seride de eğer ki abone olursanız ve en kısa sürede on bin beğeni gelirse yeni bölümler çıktığında hikayesini anlatmaya devam edeceğim. O zaman her şey hazırsa ilk bölümle, yani on iki sıfır bir A M bölümüyle başlayalım. Bu bölümde muhtemelen gerçekleşen korkunç bir olaydan sonrasını görüyoruz. Sakın bana bu korkunç olay ne diye sormayın, başlıkta yazıyor zaten. Çünkü eğer ki animatroniklerin modellerini incelersek Fredbear'ın her zaman gibi ağzında yine kan olduğunu görüyoruz. Birilerini ısırmış dostumuz. Zaten bölümün açıklamasında Fredbear'ın aile lokantasında korkunç bir kaza meydana geldi. Aileler korkarak kaçtı ve polis geldiğinde ölen kişinin vücudu kayıptı yazıyor. Vücut kaldırılmıştı yazıyor. Bunun dışında bölümde çok fazla bir şey yok ama Fredbear'ın Spring Bonnie'yi uzun bir süreden sonra uyandırdığını görüyoruz. Bu kostümlerin içinde muhtemelen birisi yok ama ruh kontrol ediyor olabilir diye düşünüyorum. Sanki iki animatronik de uzun bir uykudan uyanmışa benziyor. Sanki uzun bir süredir orada hani şov yapmaya ayarlanmış, hiçbir şekilde hareket edemiyor, aşağıdan bir şekilde tutturuluyor, böyle duruyor. Kendilerinde değiller hiçbir şekilde. Bölümün sonuna doğru bu gördüğümüz animatroniklerin görüntüsünü uzaktan birinin videoya çektiğini görüyoruz. Zaten son kısımda da video çeken kişi Fredbear tarafından görülüyor ve videoyu çeken kişi yere düşüp tabak kırıyor. Kısacası arkasından ses bırakıyor. Bu da Fredbear'in gelebileceği anlamına geliyor. Yani kayda alan kişinin boyuna göre yorum yapmam gerekirse, eğer ki karakter çok uzun boylu olup eğilmiyorsa kayda alan kişinin bir çocuk olduğunu anlayabiliyoruz. Ama muhtemelen değil. Yani çocuk olsa çocuğun ne işi var o gece bir saatte veya orada bir katliam olmuş, çocuk oraya nasıl girdi yani? Burası mantıksız oluyor, o yüzden bunun bir çocuk olmadığını anlıyoruz. Bu arada tarihler yine bin dokuz yüz seksen üç tarihinde geçiyor. Başlığa bakarsak anlayabiliriz zaten. Bunun yanında bu filmdeki animatronik modelleri Juniors oyunundaki modellerle aynı. Juniors oyunu muhtemelen biliyorsunuzdur, bir fnaf fan game'i. Aynı modelleri kullanmış bu animatör. Bu bilgileri de öğrendiysek birinci bölümün sonuna ve ikinci bölümün başlangıcına geçelim. Görüyoruz ki saklanan kişi bir çocuk değil. Aksine bir yetişkin. Yüzünü tam göremiyoruz ancak kendisinin sakalları var. Kendisi normal orada mahsur kalan bir insan dışında William ya da Henry de olabilir, bunu unutmayalım. Bölümün başına direkt önceki bölümün devamını görüyoruz. Fredbear sesten etkilenmiş ve hemen sese doğru gitmeye çalışıyor. Ancak onu tutan bir şey var gibi duruyor demeden kendisi bir şekilde tutulu olduğu kısımdan kurtulup çıkıyor. Sahnenin alt kısmından bir basınçlı bir gaz sanırım robotları orada asılı tutuyor gibi duruyor. Demiştim yani uzun süredir böyle şov yapmaya programlanmış ve orada tutuluyor falan olabilir. Evet, aslında burada tutuluyorlarmış. Fredbear kurtuluyor ama Spring Bonnie öyle kalıyor hala. Fredbear kurtulduğu anda tabak kırılma sesinin, yani oradaki hayatta olan masum insanın yanına gidiyor.
Hatta bir an göz göze bile geliyorlar. Bu göz göze gelmenin üstüne oradaki adam kaçıyor. Fredbear'da ışıklar kesilince gelen çocuk ruhu seslerinin fısıltılarıyla kaçan adamın peşinden bakınıyor. Üçüncü bölüme geçmeden önce ikinci bölümdeki bu adamın kim olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü kim olduğunu bilmiyoruz. William de olabilir, Henry de olabilir, kim olur bilmiyorum yani. Rastgele birinin olabileceğini ya da bir güvenlik görevlisinin olacağını sanmıyorum. Ancak gerçekleşen seksen üç sırrının olayının üstüne aylar yıllardan sonra, aylar yılların geçmesinden sonra William ya da Henry'nin tekrardan bakmaya dönmüş olması muhtemel. Yani William ya da Henry tekrardan uzun yıllar uzun aylar sonra, katliamın üstünden birkaç gün sonra veya bilmiyorum işte haftalar sonra da olabilir, gelip tekrar bakmış olabilir. Bu kısımda bu tarz teoriler çok fazlalaşıyor. Siz de bu seriyle alakalı teorilerinizi belirtmek istiyorsanız hashtag teori başlığı altına, yani yorumumuzun başına hashtag teori ekleyip teorilerinizi paylaşabilirsiniz ki size öyle görebileyim yani. Teorilerinizi paylaştıysanız üçüncü bölüme, yani olaylı bölüme geçiyoruz. Bölümün başında bir çocuk görüyoruz. Bu seride ismini bilmiyorum ancak birazdan kendisinin kim olduğunu öğreneceğiz.
What you doing? Why are you hiding? It's your birthday, my boy. All your friends are here to see you.
Yani ilk başta baktığınızda aklınıza William'ın çocuğu geliyor veya Henry'nin Sammy, Sammy diye mi Sam diye mi çocuğu vardı. Yani onlar geliyor aklımıza, bakalım şimdi hangisi göreceğiz zaten. İlerleyen sahnelerde ise bir anda Freddy peluşunu tutan bir adam görüyoruz. Bu adam çocuğu korkutuyor. Bu arada bu adamın yüzünü görebiliyoruz. Kim olduğunu net olarak görebiliyoruz, yani siması belli. Çocuk Freddy peluşunu görünce çok korkuyor ve ayrıca o günde onun doğum günüymüş. Yani doğum günü partisinin olduğu bir günmüş bugün. Neden Freddy peluşundan korkuyor bilmiyorum ama korkmasının üstüne önünde kocaman bir endoiskeletiyle tek başına oturuyorsa bu çocukta bir sıkıntı vardır demektir. Her neyse, çocuktaki sıkıntıyı bir yana bıraktığımızda bildiğiniz üzere bölümün geçtiği günün çocuğun doğum günü günü olduğunu söylemiştim. Çocuğun Freddy'yi görünce korkuyor olmasının sebebi Fredbear ve Bonnie'den korkmasıymış. Bildiğin Fredbear ve Spring Bonnie'den korkuyormuş çocuk. Bu sahnede Henry Emily geliyor. Adamın ismi Henry Emily, yani bu Henry ve çocuğa çocuğun doğum günü olduğu için sınıfındaki herkesi çağırdığını, çocuğun Fredbear'den korktuğunu görünce de aylardır onları hareket ettirmek için uğraştığını vesaire söylüyor. Detone oldum. Ben bu çocuğu da anlayamıyorum ki. Korkuyor Freddy'den, Fredbear'den, hem de üstüne kıyafetini giyiyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum abi buradan. Burası birazcık garip. Ayrıca garip bir şekilde bu bölümün adı direkt Saklan. Bölüm boyu saklandığımız bir hiçbir yer yok ama yani çocuğun bizden gizlediği bazı şeyler var gibi duruyor. Neyse hadi gelin dördüncü bölüme, yani yansımalar bölümüne geçelim. Bu bölüm karanlık bir temayla başlıyor. Kamera bir güvenlik kamerasına yaklaşıyor ama pek bir şey anlayamıyoruz. Ayrıca etraftaki kasetleri de görebiliyoruz. Ve tam böyle bu bölüm bitecek derken odaya ansızın Fredbear giriyor.
Videonun başında kendisine sanırım kış uykusundan çıktı diye şaka yapmıştık. Ama gördüğünüz üzere Fredbear uzun süredir ruhsal olarak kendi bilincinde değildi, yani kendi bilincini kendi kontrol etmiyordu demek ki. Nefes nefese kaldığını ve etrafı sanki ilk kez görmüş gibi incelediğini görüyoruz bu bölümde. Bu oda bir önceki bölümde Henry'nin ve William'ın çocuğunun oturduğu odaydı. Başta William sandım adamı ama sonraki bölümlerde adama Henry diyorlardı. O yüzden Henry olduğunu anladım. Neyse, bölümün sonraki zamanı anlattığını ve eski mekan olduğunu masadaki endoiskeletinden anlayabilirsiniz. Bölümün ilerleyen kısımlarında Fredbear sinirlenip etraf falan yıkıp döküyor ve aynada kendine bakıyor. Şimdi başta demiştik ki Fredbear'ı şu anda ruh kontrol ediyor olabilir. İçinde bir insan yok muhtemelen. Ancak şu anda görüyoruz ki Fredbear aynaya geliyor, kendine bakıyor ve ağzını açıyor. Neden ağzını açıyor? Hani için kendi görmek istiyor. Arkadan da bu arada yardım çığlığıyla boğuşma sesi karışımı bir ses geliyor. Bu da demek oluyor ki seksen üç yılı gerçekleştikten sonra geçiyorsa bu sahneler, olay olurken kostümün içinde bir çalışan vardı. Tabi sonradan da girmiş olabilir, bilmiyorum, bu kısım çok karışık. Bu karışıklığı belki çözer diye beşinci bölüme geçiyoruz.
Three and one quarter turns clockwise to lock the back panel in place.
beşinci bölüm bu sefer dördüncü bölüm gibi büyük olay sonrası değil de üçüncü bölümdeki zamanda geçiyor. Hatta hala William'ın çocuğunun partisi dönüyor arkada ve çocuk hala korkuyor. Bu arada dört bölümdür ana kahraman olarak hani animatronikler dışında Henry, Emily ve William Afton'un çocuğunu gördük. William Afton'u hiçbir şeyde görmedik. Bakalım bu bölümde görecek miyiz abi, bir sonraki bölümde görecek miyiz? Neyse, boş boş konuşmak yerine hikayeye odaklanırsak Henry parti dönerken arka planda Fredbear'ın kostümünü geliştiriyor ve William'ın çocuğu da gelip korktuğunu söylüyor. Ayrıca arka tarafta Jeremy isminde bir çalışan var. Bu çalışan Henry'e yardım ediyor. Hani mesela ses falan ayarlıyor veya test ederken yardım ediyor arka planda. Denetim odası gibi düşünün. Ya denetim menetim diyorum ama yani burada yardım ederken bir anda Jeremy acıktığını söylüyor. Baya baya acıktığını söylüyor. Ya deli dehşet acıktığını söylüyor. O sırada Henry de Fredbear'ın yeni çene sistemiyle uğraşıyor. Ve yeni çene sistemini deniyor.
Uh, you want to see it? But there is nothing to worry about.
Evet, gördüğünüz gibi çene sistemi test edilirken kostümden bir oynaşma geliyor ve bunu sadece William'ın çocuğu fark ediyor. Bu arada neden William'ın çocuğu William'la değil de Henry'le geziyor diyorsanız hemen size açıklayayım. Burası bir aile lokantası ve Henry ve William arasında güzel bir bağ var. Ve William iş yerinde olmadığında, yani arka planda bir şeylerle uğraştığında, siz o bir şeyleri biliyorsunuz. Henry William yerine çocuğa bakıyor. Bu yüzden birlikte gördük. Yani beş bölümdür beraberler ama beş bölümdür hala William'ı göremedik. Şimdi altıncı bölümde görürüz diye altıncı bölüme geçiyoruz.
Oh, God, you are not a little tyke anymore, are you?
Mister Emily, do I test the jaw now?
Hang tight, Jeremy. We're, st-
Please, I'm really hungry. I just want to get a slice of pizza.
we're still working on it.
Henry çeneyi test ederken William'ın çocuğunu da göstermek istediği için çocuğu iyice kostüme yaklaştırıyor. Arka planda denetim yapan kişi Jeremy ve Jeremy de açım açım diye gezdiği için en sonunda çene testinin ortasında kaçıp pizza yemeye gidiyor. Bu da demek oluyor ki hani bir test oluyor ve denetim elden gidiyor. Bozuluyor yani, anladınız mı? Jeremy giderken de arkada bir tuş basılı bırakıyor ve çene sistemi gereğinden fazla ilerliyor.
Henry! William, your boy was just... Oh, God, God damn it, Jeremy, what are you doing?
Oh, shit!
I'm, I'm, I'm sorry.
That was an accident, sir. I, it went off by itself.
God, you nearly took the boy's head off.
I just stepped out to go get a slice of pizza.
Oh.
I'm sorry, boss. Oh, am I gonna get fired?
Gördüğünüz gibi az daha seksen üç ısırığı gerçekleşiyordu. Ama son anda William'ın gelmesiyle bu olay gerçekleşmedi. William geldiği gibi Henry'e tavrını koyuyor. Bunun yanında William Henry'e bu robotların bir oyuncak olmadığını ve çocukların asla onlara yaklaşmaması gerektiğini tekrar ve tekrar söylüyor. Bu bölümde William'ın Henry'nin hataları yüzünden Henry'e ne kadar sinirli olduğunu ve ne kadar çok çocuğunu önemsediğini görüyoruz. Ayrıca bu bölümün sonunda garip bir şey oluyor. Abone olduysanız ve yeni bölümün daha hızlı gelmesini bekliyorsanız on bin beğeni attıysanız hadi gelin bir bakalım.
Aside from that, happy birthday, son.